Merhaba arkadaşlar. Bugün YYANAR T V ve e, Bozkurtlarla birlikte Specimen Zero oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Bozkurtlar birazdan gelecek arkadaşlar. Ben de video çektiğim için Bozkurtçu ve Bozkurtların.
Benim sandık U yetmiş yedi.
He?
U yetmiş yedi sandık ismi.
Arkadaşlar anahtarı buldum.
Yine mi değiştirdin ya?
Değiştirmedim zaten, ismim U yetmiş yedi idi.
Evet arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, U yetmiş yediymiş.
U yetmiş yediymiş arkadaşlar. Bozkurtlar yerine. YYANAR T V benden daha küçük çünkü feneri açmadım. Hadi odayı açıyorum, gelin anahtarı ver.
Açma oğlum lan. Ha, geldin mi sen Arda?
Evet.
Çıktım arkadaşlar.
Arda yanıyor. Tamam, ben de çıkıyorum arkadaşlar. Uh! Ne var burada da? İlk odaya gireceğim hemen direkt. Easy, easy. Na, na, na. Kanka ya bakın ne buldum. Saat.
Ne?
Sesi duyuyor musun?
Evet ama saat yok.
Herkes sesini full açsın. Full sesle oynayacağız bu arada. <laughs> Bak çık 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 çık.
Benim sesim fullde.
Arda oha.
Kaç.
Aa, yatağın altı.
Pusu.
Arda geliyorlar.
Arkadaşlar yaratık bize pusu kurmuş.
<laughs> Çünkü biz malı.
Orada yanımda iki tane kelle paça var.
Ben de bomba patlayacak sandım bu arada. Bu arada hiç kimse... Üçümüz de buradayız. Hadi çıkalım. Bu arada lan biz ben bunu bomba zannettim. Saat bombası. Çıkıyorum ben de o zaman.
Arda nereye gittin?
Ya Arda her zamanki gibi ikili kapıya doğru gidiyor işte.
Gel ikili kapıya gidiyoruz.
Gelin gidiyoruz. Gitmiyorum. Şaka yaptım, gidiyoruz. Biz kim mal değiliz, korkak değiliz. Korkaz.
Ya açmış.
Kim açmış?
Dermiş.
Açmış bir anda senin üzerine geliyor. Seni yalnız bırakmayacağım Supracı.
Diye açalım ya. Senin arkandayım Eray.
Or. Ben geri gidiyorum o zaman. Herkes benim önümden gidiyor. Arkamdan geliyor çünkü.
Açtım. Açtım. Kaç.
Geliyor. Geliyor mu?
Hayır.
E niye kaçtın o zaman? Gel gidelim.
Dur şu an, şu an saklanacağım.
Aa, ben de geliyor. <laughs> Eğil. Tam girdim. Arda bizi üçümüz.
Yeah. Hamza ne yapıyorsun? Hamza dans ediyor.
Aa, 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 kanka bir şey oluyor bana.
Silah buldum.
Silah mı? Bir mer dart mı yani? Dart atan değil mi? Silah ne yaptın?
Arkadaşlar yaratık bir türlü gelmedi.
At onu. Hı! Arda öldü. <laughs>
Giremiyorum.
Silahım elimde kalıyor değil mi?
Evet.
Ya yine tık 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 sesi geliyor Arda'da.
Ay. Arkadaşlar bizim Arda öldü.
Ama şimdi doğacak. Herkesin de hakkı var çünkü.
Neyse ki.
Saat çalıyor. Orada iki tane daha dart buldum.
Ha, ses, herkes sesini fullledim baksın bak benimki full görüyorsunuz.
Ben her zaman full oynuyorum.
Arda bak departman oradayken.
Arka. A. Çıkma.
Çıkıyorum.
Çık da, çık da gör babaannenin ac, acılı soslu ayak kokulu Doritos leysini.
Çıkayım mı harbi? Çıkıp gideceğim lan ben. Altıma sıçtım geliyor diye. Bakayım kamera birde. Kamera birde herkesi sikmiş gitmiş.
Kamera değil. Ma. Sapık. Arda.
Arkadaşlar U yetmiş gibi sapıklığa başvurun. Hadi kanka çıkalım ya, boş ver. Hadi üç, iki, bir çıkalım mı?
Arkadaşlar geliyorum diye emin olmazsınız. Yok.
Tamam yok hadi çıkıyoruz. Ben de çık çıkamıyorum, hadi çıktım.
Başka yine girdim ben lan.
Bok gibi görüyorum şu an. Ha tamam. Gel Samet gidek. Gidek mi?
Ya ben gidiyorum.
Gidiyoruz oğlum herhalde yani. Yaratıktan korkan adam olmazdı.
Ben tuvalete girdim. Ha.
Ah! Altıma sıçtım. <laughs> Arka.
Ya ben dedim oradaki bak. Ben de diyorum oradaki ayak seslerini.
Ben ne diyorum? Bak yine bir bakıyorum. Çık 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 ses geliyor arkadaşlar. Ben de diyorum.
Arkadaşlar yaratık ağzına kol kolonyalı go. Dur burada.
Ne? Aa, giremiyorum yatağa. Aa, girdim.
Ben kendi yatağımın altına girdim. Oh! Arkadaşlar ayaklar otuz altı buçuk on numara düz taban, birazcık da tırtıklı.
Benim yanıma isteyen gelebilir. Benim yanımda şey var.
Dart atan mı?
Hayır, tabanca.
Nerede olduğunu biliyor muyuz ki? Harvard'da bir ben.
Kaçtım.
Nereden?
Arda ben kaçıyorum çünkü yaratık.
Seni mi kovalıyor?
Hayır.
Seni kovalıyor bu arada. Acaba hangi odadasın?
Bunun altına giremiyorum ki. O anahtar buldum. Aa.
Samet öldüm bu arada. O, o Arda'yı gördüm. Arda o odada ben olabilir miyim acaba? Hmm. Ardışka ne haber? Altı gir gir Arda.
Ya yaratık burada. Aa. Aa. Bak.
<laughs> Ya bak.
Bak. Yaratık geldi içeri girdi.
<laughs>
Hı?
Çok komik bir şey yaşandı az önce.
Abi alt oğlum Samet böyle.
Çok ilginç bir şey yazıldı. Bataryamın biraz bitti.
Bakayım. Benim bir, bir gram bile bitmemiş.
Siz neredesiniz lan?
Arda senin mermin var mı? Var. Bakayım. Kaç mermi? Git çıkma çıkma.
Arkadaşlar bizimkilerin nerede olduğunu bilmiyorum.
Keşke o kapıyı açmasaydım.
Burada bir saat var.
Üç tane.
Kim yaptı onu?
Ben saat
Ha ben de.
Üçümüz de burada. Herkes bir farklı yönleri çevirsin kafasını. Ve öyle dursun şimdi.
Ben buraya.
Bir. Ben iki.
O! Yaratık önden geçti.
Evet. Samet burada değil. Yanından mı geçti?
Evet.
Görünmez mi?
Evet. Oh my god.
Hadi gel çıkalım Ardışko.
Çıkın da bakayım.
Bakayım. Tamam ben de çıktım. Arda nerede bulmuştun o silahı? Ben de alacağım ya.
Ya yaratık yine önden geçti ama bak bu sefer bak yaratık önden şöyle geçti ama.
Altıma sıçtı.
Ben ses nasıl öldüğünü gördüm. Ya ya yaratık şuradan şöyle geçti.
Orada buraya tıktı mıydın sen?
Evet yaratık o yanında birisi var.
Ben kimim?
Hamza açıp yatağına gir.
Ne? Nerede? Yatak yok. Ah, ah, ah.
Ben varım.
Aa, altıma sıçtı. <laughs> Bu sen misin bu?
Evet benim. Arkadaşlar like atıp abone unutmayın.
O yırtık mı varmış? Ben bilmiyordum.
Nerede?
Yırtık girmiş gelmiş mi de?
İşte ben sana o yüzden yatağına girdim.
Sen ben Supra'sının
Yok ki.
Herkes burada bu arada şu an.
yanındayım.
Yaratık yok.
Nasıl yok?
Ben de yok.
Benim yanımda yok.
Gitti.
Kafandan göremiyorum.
<laughs> Gitti. Hadi çıkalım.
Dur kameralara bakacağım.
Çıkıyorum ben o zaman.
Gel çıkalım.
Yemedim.
Çıktım.
Çıktım mı? Neredesin? Ben de çıktım.
Ben de çıktım.
Ya da yaratık oradan gitmemiş miydi?
Hayır. Arda, Arda da var. Oo açılmamış kapı. O alt katıymış. Kilitli.
Mal. Arda sen o silahı nerede bulmuştun?
Ben de bir tane.
<laughs> Arda altına sıçtı. O oldu. Samet ses yapayım mı?
Dur bende var, yapıyorum.
Ben <laughs> yaptım bile.
Oha. Kaç.
<laughs> Hayır.
Yırtık gelirse ben de koşacağım.
Kanka bence eğil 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 eğil. Eğil ve feneri açma.
Eğilmek yok ki.
Eğil ve fe... Mal. Eğil ve feneri açma.
O.
Kapıya bakıyorum ben şu an. Altıma sıçtım.
Ben hiç korkmadım çünkü altıma sıçtım.
<laughs> Oğlum bu ne? Arkadaşlar o zaman ben birazcık ilerleme kaydedelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu tekrardan açacağım.